Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde dört A grubundan bahsedeceğiz. Bu bölümü incelemesi için bittikten sonra öğrenci aşağıdakileri e, bilgilere ulaşabilecek. Grubun periyodik cetveldeki yerini, elementlerin adını ve sembollerini öğrenecek. Grup elementlerinin genel özelliklerinin bir kısmını tanıyacak. Silisyum atomunun elektron dizilişini çizecek. Silisyumun doğadaki varlığını ve önemini öğrenecek. Silisyumun laboratuvarda ve sanayide nasıl hazırlanacağını öğrenecek. Silisyumun fiziksel ve kimyasal özelliklerini öğrenecek. Silisyumun doğal ve yapay bileşiklerini öğrenecek. Silisyumun kullanım alanlarını öğrenecek. Evet. Önce dört A grubu elementlerini tanımlayalım. İlk elementimiz karbon, sonra silisyum, sonra germanyum, sonra kalay ve en sonda kurşun elementi gelmektedir. Bu elementler yine periyodik cetvelin sağında yer alan P bloğundaki elementlerdir. Bu grup temel özelliği elementlerin özelliklerinin çok ve farklı olmasıdır. Grubun elementleri grubun tepesinden aşağıya doğru inildikçe, yani atom sayısı arttıkça ametalik özellikten metal özelliğe doğru kaymaktadır. Karbon ametal özellikte bulunmaktadır. Silisyum ve germanyum yarı metal özelliği göstermektedir. Oysa kalay ve kurşun ise birer metaldir. Dolayısıyla kalay ve kurşundaki metallerin tüm fiziksel özellikleri bulunmaktadır. Bunlardan yüksek yoğunluk, ısı ve elektriği iyi iletimi, tel ve levha haline gelebilmeleri yanı sıra yüksek çekme ve parlaklık özelliğidir. Grubun elementleri yukarıda aşağıya doğru inildikçe kaynama ve erime noktaları azalmaktadır. Grubun elementlerinin başka bir özelliği de dış kabuklarında dört elektron bulunmasıdır. Yani burada anlatmaya çalıştığı nokta elektron dağılımı S iki ve P iki ile bitmektedir. Buna göre bu elementlerin istikrarlı bir elektron dizilişine ulaşmak için ya dört elektron alacak ya da dört elektron verecektir. Kovalent bağ oluşturarak ortaklaşa kullanacaktır. dört adet elektronun kaybedilmesi veya kazanılması zor olduğu için bu grubun elementleri elementi artı dörtlü oksitlenme durumu ortaya çıkacak kovalent bağ oluşturmak yoluyla dört elektronunu ortak olmaya eğilimlidir.
Gerçekte silisyum ve karbon bileşikleri dörtlü oksitlenme durumu olan kovalent bağlar olan bileşiklerdir. Oysa germanyum, kalay ve kurşunun oluşturdukları bileşikler aynı zamanda kovalent ve iyonik bağlar bulunmaktadır. İyonik bileşiklerde germanyum artı iki, kalay artı iki ve kurşun artı iki oluşturmak üzere yalnızca iki adet elektron kaybedebilmektedir. Bu grubun elementlerinin özellikleri ister metal ister ametal olsun zayıf aktivitelidirler. Bunlar oksijen gibi ametaller ile reaksiyona girerek ancak reaksiyonu tamamlamak üzere ısıyı gereksinim duymaktadırlar. Evet, geldik silisyum elementine. Kimyasal sembolü S I, atom sayısı on dört, kütle numarası yirmi sekizdir. Buradan baktığımız zaman K yörüngesi, L yörüngesi ve M yörüngesi var. Birinci enerji düzeyinde iki elektron, ikinci enerji düzeyinde sekiz elektron, üçüncü enerji düzeyinde de dört elektron bulunmaktadır. Silisyum elementinin elektron dizilişini göstermektedir. Bu şekilde anlaşıldığına göre bu elementin dış kabuğunda dört elektron yer almaktadır. Bir elementin dört elektron kaybetmesi ya da kazanması zor bir olay olduğu için elementin oluşturduğu bileşiklerin çoğu genellikle elektronları kovalent bağlıdır ve değerliği dört olmaktadır. Doğada bulunuşu. Silisyum elementi yer kabuğunda oksijenden sonra en yaygın bulunan elementtir. Bulunma oranı yüzde yirmi sekize ulaşarak yer kabuğunun bir bölü dördünden fazlasını oluşturmaktadır. Silisyum doğada serbest halde bulunmamaktadır. Fakat yaklaşık bütün kayaçlarda, kum, kil ve topraklarda ya silis S i O iki halinde ya da oksijen gibi başka elementlerle oluşturduğu silikatlar halinde bulunur. Silisyum değişik silikatların birleşmesinden kuarts veya kum şeklinde bulunmaktadır. Evet, şekil beş üçte kristalleşmiş, kristalleşmemiş ve kristal yapısı görülmekte. Evet, şekilde görüldüğü gibi silisyumun iki şekli bulunmaktadır. Biri kristalleşmiş olan tozun rengi koyu kahverengidir. Kristalleşmemiş silisyum daha az aktiftir. Ancak her iki silisyumun şekli de elmas yapısına benzer bir yapıdadır. Elde edilişi. Laboratuvarda elde edilişi. Kristalleşmemiş silisyum aşağıdaki denkleme göre dört mol potasyum elementinin silisyum florürlü ortamında ısıtılmasıyla hazırlanmaktadır. Evet. S I F dört, dört tane potasyumla ısıtıyoruz. Kristalleşmiş silisyumun elde edilmesi ise silisyumun alüminyumdan eritilmesi, daha sonra Elde edilen çözeltinin soğutulması ve oluşan silisyum kristallerinin çözeltiden ayrılmasıyla gerçekleşecektir. Sanayi amaçlı elde edilmesi. Silisyumun sanayide silisi yüksek sıcaklıkta indirgeyerek hazırlanmaktadır. Bu işlem şekil bir beş dörtte gösterilmektedir. Karbon ve magnezyum indirgeyici element olarak kullanılmakta. Bu işlem denklemi aşağıdaki gibidir. Evet, silisyum oksidin karbonla tepkimesi verilmiş. Bu yöntemle elde edilen silisyum bir takım yabancı maddeler içermektedir. Sanayi için elde edilen silisyum oranı yüzde doksan ve yüzde doksan beş arasında olması yeterlidir. Bu tür silisyum yumuşak demir ve silikonlarla hazırlanmasından bronz ile çelik sanayinde kullanılmaktadır. Evet, gördüğünüz gibi burada bir e, silisyumun elde edilme düzeneğini görüyorsunuz. Evet, bu yöntemle elde edilen silisyum güneş hücreleri, yarı iletkenler ve mikroçip sanayinde kullanmak üzere yeteri kadar saf değildir. Dolayısıyla yukarıdaki yöntemle elde edilen silisyum saflaştırılmak üzere önce dört değerli silisyum klorüre dönüştürülür. Daha sonra tekrar magnezyum gibi indirgeyici faktörlerden birinin yardımıyla indirgenerek saflaştırılır. Bu yöntemin denklemi de aşağıdaki gibidir. Evet, silisyum klorla dört klorlu bir silisyum yapısı, sonra magnezyumla saf silisyum elde edilir. Silisyumla birlikte yabancı madde olarak yer alan magnezyum klorürün sıcak suyu yıkanarak yok edilmesi kolaydır. Bu işlemde magnezyum klorür erirken silisyum erimemektedir. Daha saf silisyum elde etmek için de bölgesel arıtma, zone refining adlı yöntem kullanılmaktadır. Evet, yandaki şekilde de gördüğünüz zaman bu yöntem anlatılıyor. Bu yöntem silisyumun silindirik bir kalıp şeklinde alır. Daha sonra silindirin uçlarından biri mobil ısı kaynağı vasıtasıyla ısıtılır. Bu uçta erimiş silisyumun ince bir tabaka oluşur. Isı kaynağı arkaya doğru çekildikçe yabancı maddeler erimiş silisyumdan ayrılarak ısı kaynağından uzak bir yerde kalır. Bunun sonucunda yabancı maddeler silindir kalıbının öbür ucunda yoğunlaşır. Bunlar kesilerek atılabilmektedir. Silindirin o ucunda ise çok saf silisyum bulunmaktadır. Bu yolla elde edilen silisyum yüksek saflıktaki silisyum adı verilmektedir. Silisyumun özellikleri. Fiziksel özellikleri. Silisyum yarı metal bir madde olarak kabul edilmektedir. Çok katı bir elementtir. Erime derecesi çok yüksek olup bin dört yüz on santigrat civarındadır. Görüntüsünde metal parlaklığı vardır. Elektrik açısından yarı iletkendir. Silisyumun bu özelliğinden dolayı cihazlarda elektrik devrelerinde ve bilgisayar sanayinde kullanılmaktadır. Ayrıca güneş ışığını elektrik enerjisine çeviren güneş hücreleri üretiminde de kullanılmaktadır. Kimyasal özellikleri. Silisyum genellikle reaksiyona girmez. Bazıların sulu çözeltilerinde ise aşağıdaki denkleme göre erir. Yani silisyumu sodyum hidroksit ve suyla reaksiyona sokabiliyoruz. Silisyum aşağıdaki denklemin görüldüğü gibi klora karşı son derece aktiftir. Yani silisyum hemen klorla reaksiyona girebiliyor. Silisyum normal sıcaklıkta havadan etkilenmemektedir. Ancak dokuz yüz elli santigrat derecede havayla reaksiyona girer, silisyum ve doğal bileşikleri silika ve silikatlar oluşur ve zehirli değildirler. Silisyumun kullanımı. Silisyum aşağıdaki gibi geniş kullanım alanları vardır. Güneş hücrelerinde ve tümleşik devre, integrated circuits, elektronik sanayide kullanılmaktadır. Değişik sanayi kollarında kullanılan alaşımlarda kullanılır. Cam, çimento ve seramik sanayinde kullanılır. Madeni yağlar, plastik maddeler gibi büyük ticari önemi olan organik silikon maddelerin sanayisinde kullanılmaktadır. Silisyum bileşikleri. Silisyumun oluşturduğu çok sayıda bileşik bulunmaktadır. Bunların bazıları hidrojen ile olan silisyum bileşikleridir, silanlardır. Bu bileşikler silisyum ve hidrojenden oluşmaktadır. Bunlardan silisyum hidrürün ya da silan S H dört aşağıdaki denkleme göre magnezyum silisitin hidroklorik asit gibi asitlerle reaksiyona girmesi sonucu hazırlanmaktadır. Evet, tepkimede gördüğünüz gibi hidroklorik asitle tepkimesinden elde ediliyor. Hidratlar çok aktif bileşiklerdir. Örneğin silisyum hidrür S H dört atmosfer havasında kendiliğinden yanarak aşağıdaki kimyasal reaksiyona göre silisyum dioksit ve su üretmektedir. Silisyumun oksijenle bileşikleri. Silisyum dioksit doğada çakmak taşı ve kuarts gibi saf silika şeklinde bulunmaktadır. Şekil beş yedide verilmiş. Bu bileşikler son derece serttir. Cam kesimi ve demir çelik torna işlerinde kullanılmaktadır. Kum ve çamur gibi saf olmayan silika bileşikleri ise içinde bulunan değişik miktarda yabancı maddelere göre değişik renkler alabilir. Evet, şekil beş bir beş sekizde görüldüğü gibi çöldeki kum taneleri verilmiş. Silikaların en önemli özellikleri, silikalar aktif değildir. Klor, brom, hidrojen veya asitlerin etkileşimleri zaman onlarla reaksiyona girmez.
Silikalar hidroflorik asit ve bazlarla reaksiyona girmektedir. Evet. H F ile ve sodyum hidroksitle tepkimesi görülüyor. C. Metal oksit ve karbonlarla kuvvetli ısıtmasıyla reaksiyona girerek silikat adı verilen bileşikler meydana getirirler. D. Bazik metal silikat çözeltilerine asitlerin eklenmesi sonucu suda erimeyen silikatlar oluşur. Bu bileşikleri kurutarak silika jel adına adında kristal olmayan bir toz elde edilmektedir. Bu maddenin geniş yüzey ölçümü suya yüksek emme kabiliyeti dolayısıyla kurutucu ortam olarak kullanılmaktadır. Silikatlar. Silikatlar doğada yaygın olarak bulunmaktadır. Oksijenle birlikte yer kabuğunda yüzde yetmiş dördünün yakınını oluşturmaktadır. Kalsiyum silikat ve sodyum silikat yer kabuğunun yüzeyinde bol miktarda bulunan silikatlardır. Adı geçen her iki bileşik elementin oksit veya karbonatlarının silika ile yüksek ateş altında reaksiyona girmesiyle elde edilmektedir. Bu işlem aşağıdaki denklemlerde gösterilmiştir. Evet, kalsiyum oksitin silisyum oksitle yüksek ısıda elde ediliyor. Ya burada ya da sodyum karbonatla silisyum oksit yüksek ısıda elde ediliyor. Silikatların en çok bilinen ve kullanılan suda eriyebilen derişik sulu çözeltisine cam suyu adı da verilen sodyum silikattır. Bu bileşik farklı sanayi kollarında kullanılmaktadır. Örneğin bazı kumaş ve kağıtların yangınlara karşı korumak, yapıştırıcı madde olarak çimentoyu güçlendirmek amacıyla inşaat işlerinde çimentoyla karıştırılmaktadır. Silisyum karbür. Bu bileşikte karbon, silisyumlar ağ biçiminde dört yöne dağılmış olarak ortak bağlarla bağlanmışlardır. Her karbon atomu belli bir düzen içerisinde dört silisyum atomu ile bağlanmaktadır. Aynı şekilde her bir silisyum atomu dört karbon atomu ile çevrilenmiştir. Sonuçta yapısı elmasın yapısına benzemektedir. Evet, gördüğünüz gibi silisyum karbürün yapısı gösteriliyor. Bu yapı sanayide silisyum karbür son derece serttir. Bu madde zımpara madde olarak cam kağıdı ve kesme taşında, evet, zımpara taşı görüyorsunuz şekil beş on ikide. Bunun için ince tozu çamurla veya sodyum silikatlarla karıştırılarak bir kalıba konulup yakılmaktadır. Silisyum karbür, silisyum veya silisyum dioksidin karbon ile elektrikli fırınlarda çok yüksek derecelerde indirgenmesi sonucunda oluşur. Evet, gördüğünüz gibi silisyumun karbür oluşturması ve oksitle karbürün tepkimesinden elde ediliyor. Silikonlar. Silikonlar silisyumun organik bileşikleri olup zehirli olmayan geniş ısı derecesi aralığında kararlı yapıda olan bileşikleridir.
Bu bileşiklerin en önemlisi doku veya binaların yüzeylerinde yapışmaya ve rutubete karşı kullanılan silikon yağlarıdır. Ayrıca silikon kauçuk bileşiği hidrokarbon kauçuğuna göre ısıya daha dayanıklı ve kararlı olup geniş ısı aralığında yumuşak kalmaktadır. Bu bileşik kalıp sanayinde tıkayıcı madde olarak tuvalet ve mutfaklarda kullanılmaktadır. Bunun dışında silikon reçineleri adlı bileşik elektrik iletmeyen maddelerden ve suya dayanıklı bina malzemelerinden kullanılmaktadır. Evet arkadaşlar. dört A grubunun genel özellikleri ve silisyumun özelliğini anlatmış bulunuyoruz. Bu dersimizde silisyumun genel özelliklerinden bahsettik. Bir sonraki dersimizde bununla ilgili bölüm sonu sorularını çözeceğiz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.